Selamlar arkadaşlar. Borsada, dövizde ne oluyor? Bunları hemen açıklayayım size. İlk önce dövizde ne oluyor onu açıklayayım. Dövizde faiz arttırıldığı için döviz geri çekildi. Bu geri çekilmeyi ben alım fırsatı olarak gördüm. Kaldıraçlı işlemlerde bir daha pozisyon açtım. Eşime de bir öncesi gün sattırdığım, ne sattırmıştık arkadaşlar? Bir öncesi gün sattırdık, kar aldık yani. Şu Trabzon limandan kar aldık. Bir gün öncesinde tavandan verdik. Yine yükseliyor gibi yapmış, düşmüş. Çok önemli değil. Zaten biz buralardan kısa sürede yani %40 %50'leri aldığımız için gerek yok. Oradan çıkıp ne aldırdık onu da söyleyeyim. Borsa doları aldık arkadaşlar. 100.000 TL'ye 40 lira 45 lira ödeyerek aldık. Yani 100.000 TL'lik dolar alıyorsan 45 lira senin maliyetin oluyor. Ancak ben şeye baktığımda nadir döviz. Burada var mı nadir döviz? Şöyle bakacağım. Nadir döviz. Bakmak istiyorum fiyat ekranına. Şimdi 100.000 liralık doları şeyden alırsak, bankadan alırsak ne olacak onu da göstereceğim. Şu an 33.15'te. Yani ben bankadan al dediğim zaman bakın gündüz şöyleydi. 32.8'di bu. Dün 32.8'di bu ekran. Kapalı çarşı 32.8 civarından alıp satıyordu ama bankalar 32.8'den satıyordu. Alırken 31.8'den alıyordu bankalar. 1 lira fark vardı. Yani bankadan almış olsaydık 1 lira 1 lira bölü 31,8 diyeceğiz. Yaklaşık olarak %3.1 şey var. Fiyat farkı var. Yani bu ne demek? 3000 bir de devletin vergilerini de sayarsak 3250 lira. Yani 100 bin lira dolar almaya kalktığım zaman 3250 lira benden masraf alacaktı. Kim alacaktı? Banka. Alım satım komisyonu. Dolayısıyla böyle olunca biz de şuradaki borsa doları bu arkadaşlar. Borsa doları geri çekilmişti. Buradan aldık. Ancak eksi 1'den aldık. Eksi 2'ye kadar çekildi. Çok önemli değil arkadaşlar ne çekildiği. Bizim buraya buradaki alımımızı fırsat alımı olarak değerlendirdik biz. Ben kaldıraçlı aldım. Eşim de normal spot borsa doları aldı. O da kaldıraçlı alabilir, ekleyebilir daha da. Evet, zaten bizim pozisyonlarımız %110 şeklinde dolardaydı. Ciddi bir geri çekilme olunca biz buradan kaçış değil ekleme olarak görüyoruz bunu. Peki niye böyle oldu? Arkadaşlar bu olabilir. Faiz arttırıldığı için dolar geri çekilebilir. Sonrasında borsa niye düştü? Borsa pozitif olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bizim hisseler düştü. Yani düştü demeyeyim de çok öyle yükselmedi yani.
Öyle hani eksi 2000 lira zarar vardı. Eksi 4000 lira zarar oldu. Mesela benim kaldıraçlı pozisyonum 900 bin lira dolarım vardı. O eksi 17 bin lira zarara girdi. Ama o çok sürmez arkadaşlar. Oraya ben ekleme yaptığım için daha çabuk zararları şey yaparız, atlatırız. Şimdi borsa niye böyle oldu? Onu da açıklayalım. Banka endeksinden kaynaklanıyor. Bankalar niye yükseldi? Arkadaşlar banka şundan yükseliyor. Faiz, yabancılar faiz arttırın diyor. Şimdi Türk hükümeti arttırmak istemiyor. Tabii ki faizi arttıracak olan kişi Cumhurbaşkanı, arttırmak istemiyordu. Şu an sıkıştı, dolara sıkıştığı için artık bu sürdürülemez oldu. 20 milyar dolar yakmış son bir ayda. Dolayısıyla sürdürülemez olduğu için dolar yakmaya devam edemiyor. Çünkü bittiği zaman yakacak bir şey kalmaz. Onun için faiz arttırımına gitti. Faiz arttırımına gittikten sonra da doları birazcık dizginledi ama bu ileriki süreçte devam eder böyle artmaya dolar. Anladık değil mi? Yani faiz arttırımı olmasaydı daha çok dolar yakacaktı ve doların kalmadığı anlaşılıyor demek ki. Dolayısıyla seçim öncesi faiz arttırımı hayra alamet değil. Yani bu elini göstermiş oluyorsun karşı tarafa. Bir nebze yani bu aslında yani iyi bir şeymiş gibi yorumlanıyor ama ekonomistler arasında elini gösteriyorsun. Bak bende dolar kalmıyor. Ya o bir günlüğüne iki günlüğüne geri çekerler doları, sonra bir daha yukarı sürürler arkadaşlar. Yani bu işler böyledir. Peki borsada nasıl oldu? Borsada normal hisselere satış geldi mesela bizim sanayi endeksimize, GYO'ya satış geldi. Bankalara alış geldi. Niye böyle yapıyorlar? Çünkü yabancı gelirse banka alacak diye mantık bu. Dolayısıyla yabancı gelip banka almadan biz bankaları alalım, zirveye sürelim, tepeden yabancının eline verelim diyorlar. Arkadaşlar yabancı mabancı gelmeyecek. Yabancı mabancı gelmeyecek. Gelse banka alır ama o kadar salak değil onlar. Yani bizim size dediğimiz şu: faiz arttırarak bir sonuca gidilmez. Yani faiz enflasyonun altında da düşük olabilir ama her şey olması gerektiği gibi olması gerekir. Dolar 44 lira bugün hesabımıza göre 44 lira civarında olursa o zaman yabancı düşünür gelmeyi. Yani bir öngörü olması gerekiyor. Niye? Bakın dolar TL arkadaşlar. Dolar TL hareketini böyle mesela bir hisse gibi, mesela şunun gibi, şunun gibi hareket ediyorsa, inip çıkıyorsa o zaman olması gereken yerdedir. Yani bu çıkar 55'e çıkar, 42'ye iner böyle salınım yapıyorsa. Bakın böyle bir salınım yapmıyorsa zaten ederin çok altındadır bu. Ederine kadar sen bunu salacaksın. Ondan sonra salınım yaptığında ona göre artık dolar borcun varsa dolarlarını toplayacaksın kardeşim. Onun için biz şu an ederinin altında olduğu için yatırım yapıyoruz. Her şeyi anladık değil mi? Daha da düşerse bu alım fırsatı olarak giriyor. Yabancı buraya gelmez dolar ederinin altında olduğu için.
Düşük dolardan hiçbir yabancı gelmez. İstediğin kadar faizi yükselt. Bunu anlatamıyoruz. Yani ekonomistler de bunu anlamak istemiyor. Tamam dolar yüksek olsun ama diyor faiz düşük olsun. Öyle bir dünya yok kardeşim. Yabancı kendini garantiye almadan gelmez. Bu Türkiye garantiler ülkesi. Nasıl iş adamları garantiye almadan bir işe girişmiyorsa, nasıl o TOGG garantileri almadan bir işe girmediyse, o fabrika açılmadıysa, yabancı da garanti almadan Türkiye'ye gelmez. Yabancı bütün dünyaya gider. Garanti almadan gider. Ama Türkiye'ye garanti almadan gelmez. Niye gelmez? Çünkü adalet sistemi diye bir şey yok. Hukuk sistemi diye bir şey yok. Dolayısıyla bu Türkiye'de garanti alacak ki o hukuk sistemini devre dışı bırakacak. Çünkü o kendi aleyhine işlerse o hukuk sistemi parasını Türkiye'de batırır. Onun için kimse gelmez. Yani Türkiye'de en üst dereceden birileri çıkıp bunlara garanti verecek yabancılara, ondan sonra gelir ki o garantiyi verebilmesi için yabancıların da talebi vardır. Der ki senin paran atıyorum 32 lira dolar. Hayır, 42 lira olacak. İşte faizin %40 falan olacak. Tabii ki niye göre 50 olacak? Niye göre faiz %40 %50 olacak diyor. Şuna göre diyor, enflasyon yüksek olduğu için diyor. Peki dolar niye 40 bandında istiyor adam? Dolar da olması gereken yerde olacak diyor. Sen sürekli diyor paranı devalüe edersen diyor ben parayı getirdim de ben zarar yaparım diyor. Çünkü ben de TL alacağım, ben de seninle birlikte olacağım artık diyor. Senin yaptığın zarar benim yaptığım zarar olacak diyor. E ben niye gidip 30'dan girip de zarar yapayım diyor. Dolayısıyla garantilerin hepsini almadan yabancı yatırımcı gelmez. Zaten şu an garanti veremezler. Öyle kolay değil. Bunların yapacağı en iyi iş seçimden sonra doları 38 yapmak, yine ederinin altında tutaraktan döviz yakmaya devam etmek. Dolar TL ederinin altında tutuyorsa döviz yakarsın kardeşim. Hep döviz yakarsın, hep açık verirsin. Dolayısıyla biz de döviz yaka yaka negatif bir duruma düştük arkadaşlar. Halen döviz yakmaya devam ediyoruz. Son bir ay yine 20 milyar dolar yakmışık. Herkese iyi günler.